Alo efendim, buyurun, hoş geldiniz.
Alo.
Hoş geldiniz, buyurun.
Merhabalar efendim.
Merhaba Nur Hanım, merhaba hocam.
Merhabalar, dinliyoruz sizi.
Canım benim, sağ ol.
Ee, ben size bir soru sormak istiyordum.
Buyurun.
Şöyle söyleyeyim. Ee, üç ay önce ben doğum yaptım. Doğum yapmadan önce ee, şöyle, eşim mesela bir yere gidiyorum diyordu.
Hı.
Galeriye gidiyor mesela araba bakmaya. Ama galeriye değil de arkadaşlarıyla birlikte alkol içmeye gidiyordu.
Hmm. Size yalan söylüyor gittiği yeri.
Yalanlar tespit edilmiş.
Evet, yalan söylüyordu. Sonradan hani ben bunun telefonlarını karıştırarak şey yaptım. Ee, mesajlarına baktım, öğrendim nerelere gittiğini.
Öğrendin.
Sonrasında ben buna sordum neden dolayı bu şekilde yapıyorsun diye. Ondan sonra hani canım sıkıldı, hani bunu aldım, o şekilde söylüyordu.
Hmm.
E, çocuğumuzla da aynı şekilde gene devam etmeye başladı. Tekrardan ben bunu dile getirdim, konuştum onunla. Sonrasında hani düzelir gibi oldu. İşten geliyor şimdi. Mesela oturma odasına koltuğa yatıyor, televizyonda yanımda dur diyor mesela, elimden tut diyor.
Hı.
Uyuyacağım diyor. Bunun nedeni düzelmek mi yoksa başka bir şey mi?
Bunun nedeni düzelmek mi?
Düzelmek biliyor. Kocası işten gelip diyormuş ki elimden tut uyuyacağım.
Bak iletişim kuruyor bak. Çok enteresan bir iletişim kuruyor kocası. Bak çok enteresan.
Nasıl bir iletişim kuruyor?
Sağlıklı demiyorum ama çok farklı bir yönden eşiyle bir iletişim kurmaya çalışıyor. Muhtemelen konuşarak, kendini ifade ederek iletişim yöntemi yok. Ama kadına diyor ki elimi tut, yanımda ol çünkü sana ihtiyacım var diyor bir şekilde. Ben şu an böyle algılıyorum, çok detayı bilmeden.
Elinizi, elini tutmazsanız uyuyamıyor mu peki?
Yanımda...
Hayır, yanında olmasam mesela ben seninle uyumak istiyorum diyor.
Hı, tamam, tamam, tamam.
Ha.
Kesinlikle düzelebilecek bir durum bu. Bak bu adamın ilgisizliği çözülebilir. Çünkü bir şekilde, ya mantıklı demiyorum, adamın yaptıklarını savunmuyorum bu arada. Ama bir şekilde bir yol arıyor kendisini ona ifade edebilmek için. Belki söyleyecekleri var. Nur, toplumda o kadar çok insan var ki kendini konuşarak ifade edemeyen. Bak çok insan var. Kadın erkek fark etmez. O sizle bir iletişim kurmaya çalışıyor. Ona şunu söyleyebilir misiniz? Sorabilir misiniz? Benimle konuşmak istediğin bir şeyler var mı? Bana anlatmak istediğin bir şeyler var mı? Çünkü benim seninle konuşmaya ihtiyacım var. Yani aramızda aramızda sağlıklı bir iletişime ihtiyacım var.
Tabii söylerim.
Çünkü sizin eşiniz hala sizinle bir kontak arıyor, bir iletişim arıyor aslında. Ve kendisinden kaynaklı. Siz iletişime açıksınız muhtemelen. Ama o kendisini size ifade etmeye çalışıyor. Dokunarak. Dokunsal iletişim vardır.
Peki.
Dokunsal iletişimle bunu yapmaya çalışıyor. Bu düzeltilebilir. Sağlıklı bir iletişim kurun. Bir de onun üstüne gitmeyin bu dönem. Niye böylesin falan filan diye. Sağlıklı, hani tatlı dil yılanı bile deliğinden çıkartır ya. Bana anlatmak istediğin bir şeyler var mı diye ona sorun.
Teşekkür ederiz. Hep ne diyorum, her arayana zorunuz neyse Allah zorunuzu kolaylaştırsın.
Amin. Amin.
Alo.
Amin. Bu durum çözülebilir ama. Hı.
Alo.
Alo.
Buyurun, canlı yayındayız.
Merhaba, iyi günler. Ben on sekiz yaşındayım.
Merhaba, dinliyoruz. Evet.
on sekiz. Hı.
Ee, bir erkek arkadaşım var.
Evet.
Ee, şu an askerde. Ama sürekli mesela beni arama, işte yazma gibi şeyler söylüyor.
Askerde.
Yazmıyorum, aramıyorum, rahatsız etmiyorum. Bu sefer e, kendi aramaya başlıyor.
Tamam.
Tamam.
Her şeyime gene karışmaya çalışıyor. İşte oraya gitme, buraya gitme. İzne gelecekmiş, görmek istiyor ama aynı şekilde tekrar her şeyime karşı çıkıyor. Arama, yazma, sürekli azarlıyor. Ve ben bununla ilgili ne yapacağımı bilmiyorum.
Yani siz aradığınız zaman bana arama yazma diyor ama o sürekli sizi arayıp her şeyinize müdahale ediyor.
Evet.
Ee, askerden önce de davranışları böyle miydi?
Evet. Hayır değildi.
Tamam. Şimdi bir kere şerefli ordumuza bütün operasyonlarda başarılar dileyelim. Çok şerefli bir, önemli bir görev. Asker psikolojisiyle ilgili bana her zaman çok soru gelir. Her zaman. Erkek arkadaşım askerde Adil Bey davranışları değişti. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Çok stresli, çok önemli bir görev. Dolayısıyla askerdeyken e, erkeklerin kredisi olmalı. Yani üstüne gitmeyin. Psikolojisi değişmiş olabilir. Stres altında olabilir. Ben ilk üç haftada on üç kilo vermiştim. Yani çok zor koşullarda olabiliyor askerlik görevi. Biraz ona e, kaç ayı kaldı bilmiyorum ama ona anlayışlı olup şu süreç içerisinde uzaktan aradığında da tamam hayatım bu süreci birlikte yaşayacağız. Ben sana destek olmak için buradayım diye ona destek olmanızda fayda var. Çünkü tersini çevirelim madalyonun. Üstüne gitsen, gerginlik yapsan o görev içerisinde yani bize getirisi sıfır, hiçbir size bir getirisi olmaz. Onun için anlayışlı olun bu görevde. Bak ilişki öncesi öyle değildi diyorsun. Bir şey daha söyleyeceğim. Döndükten sonra birkaç ay bu psikoloji devam eder. Birkaç ay. Dolayısıyla anlayışlı olmanızda fayda var.
Peki teşekkür ederiz. Hep anlayış görevi kadınlara düşüyor değil mi?
Nur, bana bunu söyleyeceğini biliyordum. <laughs> Hazırım bu soruya ama askerlik çok başka bir şey.
Hayır, askerlik için konuşmuyorum.
Yani o dönemde anlayış çok önemli.
Tabii ki zor. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Nasıl ki lohusalık döneminde kadına özel ilgi göstermen gerekiyor, askerlik döneminde de erkeğe özel ilgi göstermen gerekiyor.
Aynen, aynen güzel bak. Müthiş, müthiş bir benzetme yaptın. Aynen öyle. Ama her zaman anlayış tabii tabii lütfen.
Ben bunu söylemiyorum bak ama genelde hayatın matematiğine baktığında ey kadın anlayışlı olacaksın.
Sana bir şey söyleyeceğim ama şu an o kadar günahımı alıyorsun ki. Ben erkekleri var ya kanalımda olsun, videolarımda olsun. Yani yerden yere vuruyorum. Sırtlan diye bir tabiri ortaya attım. Bak kadınlar biliyor burada bak ben.
Ha, bir dakika bir, bir şey söyleyeceğim.
Ya ben erkekleri yerden yere vuruyorum. Bu adamlar anlayışlı.
Ha, günahını alıp ne dedim şu anda senin?
Ama çünkü şunun için hep kadınlar anlayışlı olmak zorunda değil. Ben erkekler olsun diyorum genelde.
Hı.
Ama belli başlı olaylar vardır. Mesela bak bu açılmışken bu konu. Askerlik görevi veya bir cenaze, bir vefat. Kadın olsun erkek olsun anlayışlı olacak, büyük acılar yaşanabilir.
Tabii.
Şöyle bir olayla karşıla lohusalık, şöyle bir olayla karşılaşmıştım.
Lohusalık.
Yani adam annesini kaybetmiş, on beş yirmi gün sonra kadın diyor ki bana, bana ilgi göstermiyor. Ya ablacığım adam annesini kaybetmiş. Kendine gelmesi çok uzun zaman alabilir. Büyük bir kayıp.
Tabii.
Allah böyle acı vermesin. Bir bekle yani hani yirmi gün sonra ilgi. Nasıl bir ilgi bu? Olmaz öyle bir şey. Bazı mücbir sebepler vardır. Ekstra durumlar vardır. Askerlik bunlardan birisi.
Evet. Ama sana soracağım en önemli sorulardan bir tanesi, gerçekten bu genç arkadaşlarımız ilişkiye başladığında o ilişkinin ilk günleri çok iyi gibi gözükse de çok zorlu bir süreç, biliyor musun?
Hı. Evet.
Aradı aramadı. Telefon elinde de sürekli mesajlarına bakarsın.
Ah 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 ah.
Aslında WhatsApp açıktır ama bir daha bakarsın geldi mi diye.
Ya tabii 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 tabii.
Hani orada o mesaj var mı?
Heyecan.
Tekrar dönüp bakarsın.
Heyecan.
Telefonunu açıp kapatırsın. Acaba bir şey mi oldu? Hat mı düştü? Gelmiyor mu?
İlişki heyecanı.
Aramıyor mu? Yani bu ilişkinin heyecanı güzel ama bir yandan da eğer seni aramıyorsa, sana eski istediğin tepkileri vermiyorsa çok yıpratıcı bir süreç.
Çok güzel. Çok.
Şimdi biriyle tanıştık.
Evet.
Tamam.
Tamam peki.
Onunla birlikte bir ilişki, bir yola girmek istiyoruz.
Tamam.
Adam da biraz havai.
Havai yani ciddiyetsiz ha.
Yani aramıyor, sormuyor.
İlgisiz. Evet.
İşte ben ararsam kaçak kuçak cevaplar veriyor.
Hı.
Meşgulüm diyor, ne oluyor? İki gün sonra bana geri dönüyor falan filan.
Ha anladım. Ha tamam.
Yaşanıyor ya böyle ilişki.
Çok var.
Sen hiç yaşamamışsın anladığım kadarıyla.
Gelgitleri var evet. <laughs> Hiçbir ilişkimde öyle davranmadım. Bak ciddi söylüyorum. Hiçbir ilişkimde davranmadım. Yani burada çok açık net.
Türkiye, Türkiye yeni jönüyle karşı karşıya.
Bak burada açık ve net. Burada.
<laughs> Türkiye yeni jönüyle karşı karşıya.
<laughs> Evet soruyu alayım efendim.
Gerçekten sormak istediğim bu soru.
<laughs>
İlişkimizin en başındayız ve ilişkimizi sağlam temeller üzerine oturtmak istiyoruz.
Evet.
Aradı mı aramadı mı ne zaman arayacak kaygısı ortadan kalksın istiyoruz.
Evet.
İstiyoruz ki bu beraberlik bir ömür boyu sürsün.
Amin.
Peki ne yapmamız gerekir?
<laughs> Ha, güzel istekler, ben çok beğendim, çok güzel. Genç kız arkadaşlardan çok yoğun mesajlar gelir bana, mailler gelir. Yapmaları gereken üç tane tüyo söyleyeyim. Bir, kesinlikle ama kesinlikle sürekli müsait olma. Çocuk her görüşelim dediğinde müsait olma. Ama Adil abi ben o çocuğu çok özledim. Hayır, özleme. Müsait olma sürekli, senin yoğunluğun olduğunu görsün. Yani senin de kendine ait bir dünyan olduğunu görsün. Çünkü erkeğin özünde avcı ruh var. Erkek kovalamayı sever. Bu bir yalan değil, bu bir gerçeklik yani. Dolayısıyla arada sizin de meşguliyetleriniz olduğunu görsün. İkincisi, çok enteresan bir tüyo vereceğim. Telefonla konuşurken hani ergenlikte oluyordu bizde de böyle saatlerce konuşursun sabaha kadar. Hayır, aniden telefonu kapatın. Bak bu çok önemli. Peki alttan birisi arıyor hayatım, ben seni arayayım diyeyim, kapatın. O çocuk merak eder. Acaba bu kızı kim arıyor?
Sonra dönme, arama onu.
Merak... Nur beni <laughs> bozma. <laughs> Merak ettiği adamı, bak merak ettiği kadını bir erkek kovalar. Der ki ya bu kadın hani kim kim aradı onu? Merak etmesi çok önemli. Zaten seni merak etmiyorsa büyük sıkıntı var. Üçüncü tüyoyu vereceğim. Hazır mısın?
Çok hazırım.
Üçüncü, üçüncü tüyoyu veriyorum. Akşam yemeğine gittiniz, birliktesiniz. Masadan siz önce kalkın. Deyin ki hayatım tamam güzel bir yemek yedik, benim gitmem lazım. Ailem bekler ve eve gideceğim. Kalkın. Onun kalkmasını beklemeyin. Bu çok önemli bir şeydir. Erkek der ki bu kızın da meşguliyetleri var, bir tarzı var.
Olduğu yerde bırakacaksın erkeği. Hadi Adil ben gidiyorum, Allah'a emanet. Görüşürüz.
<laughs> Bizden ama düşünsenize adamla birlikte oturuyorsun ve birdenbire ay hayatım ben gidiyorum. Adam da nereye gidiyor bu? İşte merak. Neydi, erkek avcı mı?
Avcı ruhu var. Her zaman merak etmesi lazım erkeğin.
Siz avcılarsınız. Bizden bu, bugünlük bu kadar. Genç arkadaşlara birkaç tüyo verdi sevgili Adil. Son olarak ne söylersin? Buradayız bak.
Ne olursa olsun bir insanı hayatınızın tek merkez noktası yapmayın. Kendi hayatınızı, kendi bireysel alanınızı kurun mutlaka.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, bir şey daha söyleyelim. Giden gider, kalan sağlar bizimdir.
Bir şey söyleyeceğim.
Gidiyorsa çok üzülme.
Biz niye koltuğun Biz niye koltuğun arkasındayız?
Seviyorsa dönecektir.
<laughs>
Sen dedin ya bırak git diye, ben de bırakıp gidiyorum şimdi seni.
Ben bırakmıyorum ama geliyorum. <laughs>
Bizden bugünlük bu kadar. Rabbime emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.